Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle koligatif özellikler ile ilgili farklı tipte soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuza baktığımızda 0,1 molal alüminyum karbonat çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık -5 A derecedir. 0,1 molal X çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık ise -3A derecedir. Buna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar bu tip sorularda yapmamız gereken donma noktası alçalması formülünü kullanmak. Bakın donma noktası alçalmasında ne yapıyorduk? Delta TD eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. İlk çözeltimiz ve ikinci çözeltimize baktığımızda her iki çözeltinin de derişimi yani molalitesi eşit. O zaman molaliteyi çizebiliriz. Her ikisi için KD yani molal donma noktası alçalması sabiti de eşit olacağı için onu da çiziyoruz. Dolayısıyla donma noktasındaki alçalma direkt tanecik sayısıyla doğru orantılı olacaktır. İlk çözeltimizin donmaya başladığı sıcaklık -5A derecedir. Peki ilk çözeltimizin tanecik sayısı kaçtır? Hemen bakalım arkadaşlar. Alüminyum karbonatı açtığımız zaman 2 tane alüminyum iyonu, 3 tane de karbonat iyonunun olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla tanecik sayısı 2 artı 3'ten 5 olacaktır. Demek ki tanecik sayısı 5 iken donma noktasındaki alçalma -5A olacaktır. O zaman donma noktasındaki alçalma -3A olan ilk çözeltinin tanecik sayısı 3 olmak zorunda değil midir arkadaşlar? Evet, 3 olmak zorundadır. O zaman şıklarda tanecik sayısı çözüldüğünde 3 olan biz maddemizi bulmamız lazım. Baktığımız zaman potasyum nitrat çözündüğünde potasyum iyonu ve nitrat iyonunu verecektir. Dolayısıyla tanecik sayısı 2 tanedir. Glikoza baktığımızda glikoz moleküler olarak çözüleceği için tanecik sayısı 1 olacaktır. Sodyum klorür arkadaşlar suda sodyum iyonu ve klorür iyonu şeklinde çözülecek. Dolayısıyla tanecik sayısı 2 olacaktır. Magnezyum nitrata baktığımızda magnezyum iyonu ancak 2 tane de nitrat iyonu olacaktır. Toplam tanecik sayısı 3'tür. Zaten benim aradığım tanecik sayısı da 3'tü. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda 2 kilogram suda 4 mol sodyum klorür ve 2 mol glikoz çözülerek hazırlanan çözeltinin 1 atm basınç altında kaynamaya başlama sıcaklığı kaç derecedir?
Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Saf suyun 1 atm basınç altında kaynamaya başlama sıcaklığı 100 derece. Şimdi ben bu suda 2 kilogram suda 4 mol sodyum klorür ve 2 mol glikoz çözmüşüm. Şimdi yapmam gereken nedir? Kaynama noktası yükselmesini bulmak. Ancak kaynama noktası yükselmesini bulurken iki farklı maddeyi çözdüğümüzü ihmal etmeyeceğiz. Formülümüz neydi? Delta TK kaynama noktasındaki yükselme, KK yani molal kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Bunu ilk sodyum klorür için yapıyorum. Burada delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Bunu da glikoz için yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu iki sonucu toplayıp yüzün üzerine ilave ettiğimde bu çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığını bulmuş olacağım. Evet, 2 kilogram suda 4 mol sodyum klorür çözdüm. O zaman ben bu sodyum klorürün molalitesini bulabilirim. Molalite neydi? Mol sayısı bölü kilogram çözücü. O zaman bu sodyum klorürün molalitesini bulurken ne yapacağım arkadaşlar? Mol sayısı 4 mol. Çözücüsü 2 kilogram su. 4 bölü 2'den 2 molal olacaktır. Şimdi burada kaynama noktası yükselmesini artık bulabilirim. Delta TK eşittir kaynama noktası, molal kaynama noktası yükselmesi sabiti neydi arkadaşlar? 0,52 çarpı molalitesini 2 buldum çarpı tanecik sayısı. En önemli kısım burası. Şimdi sodyum klorür suda nasıl çözülür? İyonlaşarak. Yani sodyum iyonu ve klorür iyonu şeklinde. Kaç tane? 1, 1 daha 2 tane çarpı 2 diyorum. Buradan işlemi devam ettiğimde 0,52 çarpı 4 eşittir 0,52'yi 4 ile çarptığımızda artık arkadaşlar hemen çarpalım. 2,08 yapacaktır. Demek ki 4 mol sodyum klorür 2 kilogram suda çözündüğünde kaynama noktasını 2,08 derece yükseltecektir. Biz bir de 2 kilogram suda 2 mol glikoz çözdük. O zaman ben bu glikozun ilk önce molalitesini bulayım. Molalite eşittir. Kaç mol arkadaşlar? 2 mol. Peki kaç kilogram su? 2 kilogram su. O zaman bu glikozun molalitesi 1 molal olacaktır. Glikoz suda moleküler şekilde çözüleceği için tanecik sayısı 1 olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Glikoz suda çözüldüğünde arkadaşlar şöyle su diyelim. Çözüldüğünde yine C6H12O6 olacaktır. Yani tanecik sayısı 1 olacaktır. Yerine yazdığımızda delta TK yani kaynama noktasındaki yükselme, KK sabiti yine aynı 0,52 çarpı molalitesini 1 bulmuştuk. Çarpı tanecik sayısını da 1 diyoruz. Dolayısıyla kaynama noktasındaki yükselme 0,52 olacaktır.
Şimdi biz bu iki maddeyi de çözdüğümüz için kaynama noktasındaki yükselmeleri topluyoruz. 2,08 artı 0,52 diyorum. Buradan sonucu 2,60 olarak buluyorum arkadaşlar. Yani kaynama noktasındaki yükselme bu iki maddeyi çözdüğümüzde 2,60 derece olacaktır. Su normalde 100 derecede kaynıyordu. Bu iki maddeyi çözdüğümüzde artık kaç derecede kaynayacaktır? 102,6 derecede kaynamaya başlayacaktır diyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda molal derişimleri aynı olan A, B, C saf katılarının çözeltilerinin donmaya başlama sıcaklıkları tabloda verilmiştir. Tabloya baktığımızda A çözeltisi eksi A derecede, B çözeltisi eksi 3A derecede, C çözeltisi eksi 5A derecede donmaya başlıyor arkadaşlar. Buna göre hangileri doğru olabilir demiş. Bu tip sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen donma noktası alçalmasını bulduğumuz formülü yazıyoruz. Yani delta TD eşittir KD molal donma noktası alçalması sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Bize soruda molal derişimleri aynı demiş. O zaman molalitenin üzerine çiziyoruz. Şimdi hepsi için KD değeri de aynı olacak arkadaşlar. Onu da çiziyoruz. O zaman donma noktasındaki alçalma direkt tanecik sayısına bağlı. O zaman işlemlerimizi buna göre yapıyoruz. Yani tanecik sayısıyla molal donma noktası alçalması doğru orantılı. Şimdi demiş ki A sodyum klorür ise hemen ne yapıyoruz? Tanecik sayısına bakıyoruz. Burada tanecik neler nedir arkadaşlar? Sodyum iyonu ve klorür iyonu. Toplam 2 tane. Donma noktasındaki alçalmaya bakalım. A. Şimdi 2'ye A olursa hemen B'ye geçelim. Glikoz. C6H12O6. Suda çözündüğünde moleküler olarak çözülecek. Dolayısıyla kaç tane olacaktır? Bir tane. O zaman donma noktasındaki alçalma ne olması gerekir? A bölü 2 olması gerekir. Baktığımda B'de ne diyor? Eksi 3A. O zaman birinci öncül olamaz. İkinci öncülümüze gelelim. Magnezyum klorür. Magnezyum klorür arkadaşlar suda iyonlaşarak çözülecektir. Magnezyum iyonu ve iki tane klorür iyonu şeklinde. Toplam tanecik sayısı 3. Şimdi bu hangi madde? B. B'ye geliyorum. Eksi 3A. Şimdi diyorum ki eksi 3A olması için tanecik sayısının 3 olması gerekir. Devam edelim. A demiş. A'ya bakıyorum. Eksi A. O zaman tanecik sayısının da 1 olması gerekir. Neden? 3'e eksi 3A ise 1'e eksi A olacaktır. Bakıyorum B maddesine. Etil alkol. Arkadaşlar alkol nasıl çözüyordu suda? Moleküler olarak. O zaman tanecik sayısı kaçtır? 1'dir. O zaman ikinci öncül olabilir diyorum. Çünkü B eksi 3A ise 3 tane taneciği var. A eksi A'dır. Bir tane taneciği var. Dolayısıyla ikinci öncül doğru olabilir diyoruz.
C'ye bakalım. C alüminyum sülfatsa demiş. Alüminyum sülfat biliyorsunuz suda iyonlaşarak çözülecektir. Dolayısıyla 2 tane alüminyum iyonu ve 3 tane sülfat iyonu şeklinde toplam tanecik sayısı 5. Şimdi C'de tanecik sayısı 5. Üzerine yazalım. B'ye bakalım arkadaşlar. Magnezyum nitrat yine suda iyonlaşarak çözülecek. Bir tane magnezyum iyonu, 2 tane de ne vardır arkadaşlar? Nitrat iyonu. Toplam tanecik sayısı 3. Bakın B'ye 3 dedim, C'ye 5 dedim. Hemen formülüne geliyorum. C'ye baktığımda C'nin donma noktasındaki alçalma 5A. Eksi 5A. Şimdi tanecik sayısına baktığımda C'nin 5. 5'e eksi 5A ise B'ye geliyorum. Eksi 3A olduğuna göre bunun da tanecik sayısı 3 olması gerekir. Bakıyorum tanecik sayısı 3. O zaman 3. öncülde doğru olabilir diyoruz. Dolayısıyla hangileri doğru olabilir demiş. 2 ve 3 doğrudur diyorum. Yani arkadaşlar tanecik sayısına bakıyoruz. Tanecik sayısıyla donma noktasındaki donmaya başlama sıcaklığı arasında doğru bir orantı olması lazım. Bu orantıyı bir de kuramıyoruz. Ancak 2 ve 3'te kurabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda 20 derece sıcaklıkta 2 mol saf X sıvısında 0,5 mol Y sıvısı çözünerek ideal bir çözelti hazırlanıyor diyor. Buna göre oluşan karışımın 20 derece sıcaklıkta buhar basıncı kaç milimetre civadır? Yani bize buhar basıncı alçalması ile ilgili bir soru soruyor. Arkadaşlar çözeltideki her iki madde de sıvı olduğunda çözeltinin buhar basıncı bileşenlerin kısmi buhar basınçları toplamına eşit olacaktır. Dolayısıyla ben burada her iki çözeltiyi de kısmi buhar basınçlarını ilave etmem gerekir. Formülümüz neydi? P toplam eşittir. Birinci çözeltimiz, birinci maddemiz X sıvısı. O zaman X'in mol kesri çarpı X bileşenin saf haldeki kısmi buhar basıncı yani Px0 diyorum artı bir de Y sıvısı var. O zaman Y'nin mol kesri çarpı Y bileşeninin saf haldeki buhar basıncı arkadaşlar. O zaman P0Y, tabi o sıcaklıktaki diyoruz. Mesela 20 derece olduğunda 20 derecedeki buhar basıncı lazım bana. Şimdi X'in ve Y'nin mol kesirlerini bulalım. X 2 mol, Y 0,5 mol. Öncelikle X'in mol kesirini bulalım arkadaşlar. 2 mol bölü toplam mol sayısı 2 artı 0,5 2,5 olacaktır. Buradan işlem yaptığımızda 4 bölü 5 olur. 4 bölü 5 de ne demektir? 0,8. Şimdi ben X maddesinin mol kesrini 0,8 bulduysam Y'ninkini artık çok rahat bulabilirim. Nasıl bulurum? 1'den 0,8'i çıkartırım.
Y'yi de 0,2 olarak bulurum. Hocam şöyle de yapabilir miyiz? Nasıl yapabiliriz? 0,5'i arkadaşlar toplam mol sayısına bölersiniz 2,5'e. Dolayısıyla buradan da 1 bölü 5 yani 0,2 gelecektir. Her iki yoldan da aynı sonucu size verir. Şimdi mol kesirlerini bulduk. O sıcaklıktaki saf haldeki kısmi buhar basınçları da belli arkadaşlar. X sıvısının 120 mm civa, Y sıvısının 30 mm civa. O zaman yerlerine yazdığımda oluşan karışımın buhar basıncını bulabilirim. Bakın X'in mol kesiri 0,8 demiştik. X'in o sıcaklıktaki buhar basıncı 120 mm civa artı Y'nin mol kesiri 0,2 çarpı Y'nin o sıcaklıktaki buhar basıncı 30 mm civa. İşlemi yaptığımızda buradan arkadaşlar bakın buradaki 0 bunu bir virgül kaydırdı. 8 kere 12 96 artı bu sıfırla da bu virgül kaydı 2 kere 3 6 topladığımızda 102 mm civa bu çözeltinin o sıcaklıktaki buhar basıncı olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda 1 atm basınçta 250 gram suda 12 gram XY3 tuzu çözündüğünde oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı 100,832 derecedir. Buna göre demiş XY3 tuzunun mol kütlesi kaçtır? Arkadaşlar yapacağımız işlem yine aynı. Neydi formülümüz? Kaynama noktasındaki yükselme KK yani molar kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Burada molaliteyi bilmiyoruz arkadaşlar. Ancak KK, tanecik sayısı ve kaynama noktasındaki yükselmeyi biliyoruz. O zaman ben buradan ilk olarak molaliteyi bulabilirim. Öncelikle tanecik sayısına bakalım. XY3 tuzu suda nasıl çözülecek? X artı 3, 3 tane de Y eksi şeklinde. Dolayısıyla toplam tanecik sayısı 1 artı 3'ten 4 olacaktır. Hemen yerine yazıyorum. Çarpı molalite. Kaynama noktası, molar kaynama noktası yükselmesi sabiti de belli. 0,52. Peki kaynama noktasındaki yükselme ne kadar arkadaşlar? Tabii ki 100,832'den 100'ü çıkararak bulabiliriz. Yani 0,832 olacaktır. Hemen 0,832 yazıyorum. İşleme devam ettiğimde 0,832 eşittir 0,52 ile 4'ü çarpıyorum. 2,08 çarpı molalite. Hocam biz bu işlemi nasıl yapalım? Çok kolay arkadaşlar. Bakın her iki tarafa şimdi ne yapacağız? 2,08'e böleceğiz. 0,832 bölü 2,08 eşittir molalite.
Burada bir virgül kaydırdığınızı hayal edin. Yani buranın 8,32 olduğunu hayal edin arkadaşlar. 8,32 2,08'in tam 4 katı değil mi? Evet, 4 katı. Ancak bu virgülü eski yerine aldığımızda cevap 0,4 molal olarak çıkacaktır. Şimdi ben molaliteyi buldum. Buradan gramdan mol kütlesine nasıl geçiş yapacağım? Çok kolay arkadaşlar. Bakın molalite eşittir mol sayısı bölü kilogram çözücü değil mi? Evet. Molalite belli 0,4 eşittir. Mol sayısı belli değil. Kilogram 250 gram su. 250 gramı kilograma çevirdiğimizde 0,25 yapacaktır. 0,4 ile 0,25'i çarpacağım. Bir sayıyı 0,25 ile çarpmak demek o sayıyı 4'e bölmek demektir arkadaşlar. Buradan mol sayısı 0,1 mol çıkacaktır. Şimdi 0,1 mol XY3 kaç gram? 12 gram. Hemen diyorum ki 0,1 mol XY3 12 gram ise 1 mol XY3 kaç gramdır? Hocam neden 1 mol diyoruz? Çünkü bizden arkadaşlar mol kütlesini istiyor. Mol kütlesini istediği zaman hep 1 mole göre işlem yapacağız. O zaman burada 10 katına çıktığını görebiliyoruz. Burada da 10 katına çıkacak. X buradan 120 gram çıkacaktır. Yani XY3'ün mol kütlesi 120 gram bölü mol olacaktır diyorum arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda belirli derişimlerde hazırlanmış sodyum klorür A ve B çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklıklarının saf sudan farkı grafikte verilmiş. Baktığımız zaman arkadaşlar grafikte A, bu B olacak pardon. B ve sodyum klorürün saf sudan kaynamaya başlama sıcaklığı farkını görebiliyoruz. Diyor ki buna göre bileşiklerden hangileri olabilir? Yapacağımız işlem yine aynı arkadaşlar. Formülümüz neydi? Delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Bu bize sonucu her zaman doğru verir. Bak ne diyor? Sodyum klorüre baktığımız zaman sodyum klorürün molalitesi 0,2. Hemen yerine yazıyorum. 0,2 çarpı. Tanecik sayısı nasıl çözülüyor bu suda? Sodyum iyonu ve klorür iyonu. Tanecik sayısı 2 tane. 1, 2. KK hepsi için aynı olacağı için bunu çiziyorum arkadaşlar. Peki 0,2'de sodyum klorürün normal kaynamaya başlama sıcaklığı sudan farkı nedir? 4A. O zaman eşittir 4A diyorum. Buradan işleme devam ettiğimde 4A eşittir 2 çarpı 0,2 0,4 olacaktır. Her iki tarafı 4'e böldüğümde A 0,1 olacaktır. Şimdi ben A'nın ne demek olduğunu buldum arkadaşlar. 0,1. Hemen yerine yazıyorum. 0,1. 2 ile çarptım 0,2. 3 ile çarptım 0,3. 4 ile çarptım 0,4. Artık A'yı kullanmayacağım. Bunun yerine 0,1, 0,2, 0,3, 0,4'ü kullanacağım.
Şimdi demiş ki A C12 H22O11 yani sakkaroz ise A'ya geliyorum. Bakın A'da arkadaşlar molalite 0,1 iken kaynama noktasındaki yükselme 0,1. 0,2 iken 0,2. Ha, doğru orantı. Ne yapacağız şimdi? Geliyorum buraya yine. Delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi diyorum ki birinci öncülde A'ya sakkaroz demiş. Sakkaroz suda moleküler şekilde çözülecek. Dolayısıyla burayı 1 alacağız. Molalite şurayı alalım. 0,1. KK sabitti zaten. 0,1 ile 1'i çarptığımızda kaynama noktasındaki yükselme 0,1 olması lazım değil mi? 1 kere 0,1 0,1. Doğru mu? Doğru. O zaman A olabilir. B'ye bakalım. Kalsiyum klorür. Suda çözüldüğünde kalsiyum iyonu ve 2 tane klorür iyonu olmayacak mı? Toplam tanecik sayısı kaçtır arkadaşlar? 3. Şimdi yine bu formülden işlemimize devam ediyorum. Tanecik sayısı 3 çarpı. B'ye geliyorum. Bakın B'de molalitesi 0,1 iken 0,1 iken kaynama noktasındaki yükselme 0,3. O zaman tanecik sayısını 3 yazdım. Molaliteyi de 0,1 aldım. 3 çarpı 0,1 0,3 olacaktır. Doğru mu? Doğru. O zaman demek ki birinci öncül olabilir. İkinci öncüle geliyorum. Tanecik sayısı potasyum ve nitrat 2 tane. Buraya bakıyorum. Tanecik sayısı magnezyum ve nitrat 3 tane arkadaşlar. 2 burada, bir tane de burada. Toplam 3 tane. Şimdi 2 ve 3'e göre işlem yapacağım. Tanecik sayısına geliyorum potasyum nitrat için. 2. Grafiğime geliyorum arkadaşlar. A'nın grafiğinde. Herhangi bir değere bakıyorum. 0,2. 0,2'yi yerine yazıyorum. 2 kere 0,2 0,4. Bakıyorum. 0,2'ye karşılık ne geliyor? 0,2. Demek ki bu olamaz diyorum. Hiç B'ye bakmama bile gerek yok. Üçüncü öncüle geliyorum. A'da yine sakkaroz var. Suda moleküler olarak çözüleceği için tanecik sayısı 1. Potasyum nitrat suda iyonlaşarak çözülecek. Biraz önce yapmıştık. Potasyum nitratın tanecik sayısı 2. Şimdi sakkaroza geliyorum arkadaşlar. Sakkaroz kimde? A'da. A'ya geliyorum grafikte. 0,1, 2, 3, 4 hepsini alabilirsiniz. Fark etmez. 0,1'i alalım. 0,1 molalitede tanecik sayısı 1 iken kaynama noktasında yükselme ne olması lazım? 1 çarpı 0,1'den 0,1 olması lazım. Bakıyorum 0,1. O zaman birincisi oluyor. B'ye bakıyorum. B potasyum nitrat tanecik sayısı kaç? 2 çarpı molalite. Şimdi B'ye baktığımızda kesişim noktası 0,1. Yerine 0,1 yazıyorum. 2 kere 0,1 0,2. Kesişime bakıyorum 0,3. O zaman bu olmaz diyorum arkadaşlar. Hangileri olabilir demiş. Yalnız 1 olabilir diyoruz.
Diğer sorumuza baktığımızda diyor ki ozmoz ile ilgili olarak hangileri yanlıştır? Çözelti derişimleri arasındaki fark azaldıkça ozmotik basınç artar demiş. Hayır arkadaşlar, çözelti derişimleri arasındaki fark azaldıkça ozmotik basınç da azalacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. Seyreltik çözeltideki çözücü molekülleri derişik olan çözelti tarafına geçer. Zaten arkadaşlar ozmoz olayını bu açıklar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğrudur. Koligatif özellik değildir. Koligatif özellik neydi? Derişime bağlı olarak değişen özelliklerdi arkadaşlar. Ozmoz ve ozmotik basınç da derişime bağlı olarak değişeceğine göre bu üçüncü öncülde yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda 0,1 molal potasyum nitrat çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık eksi 2A derecedir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar yapacağımız işlem yine aynı. Donma noktasındaki alçalmayı nasıl buluyorduk? Delta TD eşittir KD molal donma noktası alçalması sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Hemen bakıyorum. Potasyum nitrat suda potasyum iyonu ve nitrat iyonu şeklinde çözülmeyecek mi? Evet. Toplam iyon sayısı 2 tane. Tanecik sayısına 2 yazıyorum. KD hepsi için aynı olacağı için arkadaşlar sabit çiziyorum. Molaliteye baktığımızda molalitesi 0,1 molal. Çarptığımda 0,1 2 ile çarpıyorum 0,2. Şimdi 0,2 olduğunda donma noktasını ne kadar düşürmüş? Eksi 2A. O zaman buradaki orantıya göre diğer öncüllere bakacağız. Diyor ki 0,4 molal glikoz. Donmaya başlama sıcaklığı eksi 4A derece. Şimdi hemen bakalım. Delta TD eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Glikoz suda moleküler olarak çözülecek. Dolayısıyla tanecik sayısı 1. Molalitesi 0,4. Ne dedik? KD hepsi için aynı olacak. 0,4 ile 1'i çarptığımızda 0,4 yapacaktır. Şimdi 0,4 ne kadar düşürür? Bakın 0,2 2A düşürüyorsa 0,4 4A düşürecek. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze baktığımızda 0,2 molal sodyum klorür çözeltisi eksi 2A düşürür demiş. Hemen bakalım. Delta TD eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. KD sabiti çiziyorum. Molalitesi 0,2 molal çarpı tanecik sayısı. Sodyum klorür suda sodyum iyonu ve klorür iyonu şeklinde çözülmeyecek mi? Evet. Tanecik sayısı 1, 2 olacaktır. 2 ile 0,2'yi çarptığımızda 0,4. Biraz önce yaptık arkadaşlar. 0,4 ne kadar düşüyordu? Eksi 4A. Burada ne kadar düşürmüş? Eksi 2A. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış olacaktır.
Üçüncü soruya baktığımızda, üçüncü öncüle baktığımızda 0,3 molar demir 2 klorür. Hemen ne yapıyoruz? Üşenmiyoruz. Bir daha yazıyoruz arkadaşlar. Delta TD donma noktasındaki alçalma KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. KD hepsinde sabit olduğu için çiziyorum. Tanecik sayısına bakalım. Burada demir 2 iyonları artı 2 tane klorür iyonları. Toplam kaç tane olacaktır? 3 tane. Molaliteye bakıyorum. 0,3. Çarptığımda burası 0,9 olacaktır. Ne dedik? 0,2 2A düşürüyorsa 0,9 9A düşürecektir. Baktığımızda eksi 9A derecedir demiş. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğrudur. Cevap 1 ve 3 olacaktır diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.